Evet arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sizi kiminle tanıştıracağım? Karşınızda Kral. Aney. Evet. Özleyenler için vlog çekimine başlıyorum. Bazıları yiye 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 kuruttu bir ağaç.
Ha, çok ölüyoruz millet sana ölüyor.
Gözlerimizin önünde. Şuradan şöyle yapayım. İşte bu da, bu kapıda Caney'in. Buradan Warframe'den sonra evine gidip açık bıraktığı, unuttuğu kapı. Dedem az sonra bu kapı niye açık diye bağırır. Bunları biliyorsunuz zaten. Burada yakın tarihte mangal vardı, onu saymıyorum. O pırt bir tarih. Evet. Görüyor musunuz? Şunun içerisi full cips. Kola şişeleri, 2,5 litre kola şişeleri dolu. Siz göremeyebilirsiniz, ben görüyorum. Evet. Her geçen gün ölen, insan gibi ölen tarla gözlerimizin önünde. Bazı şeyler yeşil. Şu kenarlar full vişne ağacıydı. İleride erik ağacı vardı. Erol'un bahçesinin dibinde. Hatırlayanlar bilir. İşte. Daha sonra şu erik ağacını da az yağmalamadık. Malum bahçemizi geziyoruz işte. Şu an inşallah YouTube'a bu video gider. Şurada kurbağalarımız var mı? Kurbağalarımız yok. Boş bir havuzumuz var. Bunları babam artık kendine göre diker. Güller, çilekler. Evet, meşhur. Biraz daha şöyle detaylı çekmek istiyorum. Meşhur. Şurada bir kanepe hayal edin. Kayısının altı. Kayısının altında buluşalım. Kayısı bize konuşmamız gereken şeyler var filan. Odur. İşte domatesler, biberler, bamyalar, patatesler, çilekler. Şurada da aynı şekilde biberler, patatesler. Şuralara da bir şeyler gelir. Bahçedeki ağaç sayımızdaki azalış, kurumadaki azalış. Artık ceviz ağaçları da yavaştan gitmeye başlamış. Ceviz ağacı vardı, o da gitmeye başlamış. Evet. Mükemmel ahırımız. Üzümlerimiz, evet. Tek sevindiren şey, üzümlerimiz hala dimdik ayakta.
Ermenek üzümü mü? Deli Mahmut. Deli Mahmut üzüm yok ya. Ermenek üzümüdür. Az olmadık, az yemedik. Karşımızda diğer tarafın tarlaları. Belki YouTube'a gider diye buranın kimin tarlaları olarak bahsettiğimizi biliyorsunuz. Sayın Pehlivanoğulları. O yüzden söylemeyeceğim. Kümesimiz, yetiştirdiğimiz köpek kediler burada. Evet, şu bahçe sınırını biliyorsunuz. Doğal işeme hattı. Ona bir şey demiyorum. Bu videonun inşallah şeyi de gelir. Yeşil halleri gelir. Ama şu an yani bu otlar büyük ihtimalle büyümüş ve ilkbaharın yağmurlarına kalmadan ondan önce kurumuş. Otlar olduğu için şu an bir yeşillik gözükmüyor. Umarım video Mart'ta falan olsaydı olurdu. Evet. Buyurun efendim. Neye geldiniz? Her zaman olan kedilerimiz her yerde. Şurada minik spası. Ya el insaf ya. El insaf, ben bir şey demiyorum. Tam yatma yatma, yavruna bir şey yapmayacağız. Evet. Ahırımızın son hali. Burada ne doğanlar ne motorlar bekledi.
Şöyle bak.
Ahırın içine girerek gezi yapmayacağım. Buralarda, şuralarda bilenler bilir. Çok koyun yetiştirildi. Dutumuz da hala iyi. Ama seyrekleşmiş. Evet, hatırlarsınız. 75 yıldır Türk Telekom'un altyapısından daha güçlü olan Ethernet kablomuz zamanında 60 metre, 50-60 metre bir şeyler. Bu öyle gidiyor, dolanıyor. Şurada bir tane yavşak komşuların evi var. Onlara gidiyor ve evet. Nay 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 nay. Şöyle biraz geniş çekmek istiyorum. Evet, buralar değişti. Bu dolaplar falan geldi. Bu aynı hala ama işte İmparatorun yerine gelen kral. İmparatoru biliyorsunuz gri. Üç tekerlekli ama bu kral da hala yaşamına devam ediyor ve güzel bir şekilde devam ediyor. Evet, bazılarının gözüne şu an toz kaçmış olabilir, şu toz. Malum buralarda çok yolculuk ettiler. Başta çok yolculuk ettiler. Diyecek söz bulamıyorum. Bu kral da hala burada yatıyor. Şuradan gireriz.
Evet. İnsan Kral'ın penceresi.
<laughs> Film lan film lan valla.
Şuraya nasıl gireceğimi inşallah hemen girebilir miyiz? Burada videoyu bir duraklatıyorum. Hemen girince devam edeceğiz. Kapı açılmış bulabilirsiniz. Fazla uzun sürmedi ama başardım. Bunu da 0.5'te çekmekte fayda var. Nay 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 nay. Bazılarımızın hayatının en güzel dönemleri diyebilir miyiz? Evet, ben de derdim sizin gibi. Tüm takım alet edevatlar ve bir gençliğin battığı yer, doğduğu battığı yer. Malum. Evet. Şu kirişe dikkat ediniz. Malum. Her yerinde görüyor musunuz? Çarpma izleri var. Şurada kaç tane beyin hücresi yok oldu. Şurada kaç tane eğlenceler yok oldu, artık yok.
Ağzım inan hissetmiyor ha.
Güzel zamanlardı. Örtüsü, halısı, plastik sandalyeleri. Az oturulmadı bunlarda. Şimdi yerinde kurumuş çiçekler var. Hatta şu vakitte şuradan gelinip mükemmel bir soğuklukta LOL, Warframe, Counter kutu açmalar olurdu. Şurada otururdum. Aynı şu pozisyon. Şuradan bir kafa geçer. Allah be! Ya da ölü! Seslerin kime ait olduğunu tahmin edebilirsiniz. Onları gelirdi. Aynen. Bu pencere hep böyle yarım olurdu. Şuralarda alet edevatlar. Hala salçalar. Hala bir şeyler. 1500 yıllık bitki. Unuttum ismini. Kaktüs. Buralar böyle. <laughs> Gecenin vakti şırıl şırıl suyun akışı buralarda. Aile bireylerin ayakta olması. Evet, buralara fazla karışmazdık. Evet. Şu bisikleti de göstermek istiyorum. Mavi bisikletimiz. İnsan İmparator'un son bisikleti. Burada yaşama dair pek bir şey yok ya. Ama gördüğünüz gibi Bu muşamba, bu perde size bir şeyler hatırlatabilir. Kralı açmam pek mümkün gözükmüyor. Kafadan göstermem de pek mümkün gözükmüyor. Bu videonun part 2'si, 8'i, 10'u zannetmiyorum. Gelirse part 8'i değil 2'si gelebilir ama şunu gösterdiğimde duygulanacak insanlar tanıyorum. Gösterebilirsem. Ömür törpüsü. Seviyoruz. İnsanlar niye uyuşturucu içiyor? Çok seviyorlar ama öldürüyor. Aynı şey. Daha öldürmedi. Belki öldürür, belki öldürmez. Videomuz burada bitiyor. Sonlanıyor. Güncel halim. Tarih ne dersen 3 Haziran olması lazım. 3 Haziran 2025. Artık bunu da şey için kaydediyorum. YouTube'da dursun. İleride ana olsun. Hey yo. Belki devam edebilirim. Beklemede kal. Evet. Bu duygusal yüklü videomuzun devamında. Yıl 2019. Bir deyim de. Yıl 2019 Temmuz saat 17. Şu an Ahmetgil'e intikal halindeyim. Kesin onlar çay içiyordur. Bilmiyorum, saatleri unuttum şu an. Onları hatırlayacak kadar beynim kalmadı. Ahmetgil çay içiyordur. Gideyim ki onları tokatlayayım. İki çay içeyim, bisküviler gömeyim. Süheyl abla yapmıştır bir şeyler.
Ya kadın meyve koyacakmış ondan sonra içecek.
Bana fark etmez ya. <laughs> Şu an ev sahibi diye bağırmam lazım. Necati amca burayı doğal enformasyon kilidiyle bol kurmuş. Şimdi burayı şey yaparsam olmaz. Oradan da giremem. Evet. Yakın tarihler. 2020. Şurada bir tane beyaz şahin var. Siz göremeyebilirsiniz, ben görüyorum. Şu ileriden mö mö sesleri geliyor ve kokusu şimdiye kadar buraya geldi.
Çok eskiye giderseniz şuralara top kaçırdık. Can şu telden atladı, gözünü çizdi. Bağırış üç katına. <laughs> Üç katına çıktı. Çok eskiye giderseniz. Necdet amca, özür diliyorum. Ama bu videoyu çekilmesi gereken bir video. Fazla yok ama doğal bir süs vermeye çalışmış Necdet amca. Şuradan girdim. Her zaman olan şey. Şurada Necdet amcanın siyah bisikleti var. Şurada bir ara kanepe koltuk var, bir ara yok. Evet. Ama evet. Caney. Selapla. Buralar serik, buralar falan yok. Şu an biri tık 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 geliyor bak, içeriden ayak sesleri var. Al abi gel. <laughs> İçeri gel. Şunları bir tık şöyle aşabilir miyiz? Burada yastık olur, telefonla uğraşılır. Wi-Fi şurada hemen. Benim yansımamdan hariç bir şey gözükmüyor ama evet. Buralarda şu direklerin dili olsa da konuş. Buralar bu kadar çok doluydu. Buralara giremezdik. Ha işte şunların evine bak ya. Sen Pofiştel'in başında jandarma işareti var. Bazıları yatarak askerlik yaptı. Buradan giremiyoruz. Ama yani keşke şurada timeline olsa da şu diye eskiye dönebilsek. Şurada çok pis kavgalar falan. Morluklar. Hepsi bir arada. Şuradan atlayarak geçiren hayat utansın. Ve evet, gördüğünüz gibi hala. Bilim adamlarını buraya yollayacağım. Bu karınca sorun neden böyle? 5 asırdır bizde yaşama istekleri ne? Araştırsınlar. Böyle Şahin'i görüyorsunuz. Şurayı da bazı krallarla birlikte yapacağız diye. Ruhumuzdan ruh gitti ama işte. Bazı kıçı kıçı şairler. Artık konuşamıyorum. Evet. Şuralarda bisikletler. Şurada mö mö diye inek sesleri geliyor. Şurada <laughs> bazılarının kesmeceler çaktırmadan ne yapıyor? İçeride müzik falan dinliyorlar. Beni polise ihbar eden olmaz umarım. Özel mülkiyete izinsiz girdim. Bu sonradan, bunu boş verin. Asıl reis şurada.
İçinde milyon tane şey saklandı. Evet. Şu musluk Atatürk yapmış. Zamanında. O zamandan beri eski. Arka balkon buluşmalar. <laughs> Burada kediler, köpekler. Keşke mutfağı gösterebilsem ama içeriye gireceğimi zannetmiyorum. Kısıtlı bir bahçe. Ama gene eğlenilen bir bahçe. İneklerin kaynağı şurası. Çok merak edenler olursa Google yazmasını öneririm. Evet, siz kuru otlar görebilirsiniz ama ben yemyeşil güzel bir bahçe görüyorum. Tabi zaman bu zaman değil. Güzel bir zamanlar geçti. Özgür, bayağı özgür. Ve ekonominin bu kadar dert olmadığı, istediğimizi yapabildiğimiz arabalardan önce motor dönemi. Motorlarla izbeye istediğimiz gibi basıp gidebildiğimiz, benzinin para kazanmasak bile benzinin dert olmadığı bir şekilde hallettiğimiz ve halletmek bize fazla koymayan bir dönemdi. Necdet amcanın bisikleti. Hıçkırık Kanuni. Kırmızı 200'lük ama 150'lik gibi giden bir Kanuni. Necdet amca, özür diliyorum buradan tekrardan şimdiki zamanın Necdet amcasını. Büyük ihtimalle burayı sorgulayacak. Diyecek buraya biri girmiş. Sen de ne zamandır gelmiyorsun kim bilir. Ya da geliyor musun onu da bilmiyorum. Ama bir yere gitmesen güzel olur. Ama acımasız zamana karşı ne yapacağını hiç kestiremiyorum. Şöyle kel kütük bir şeyler yaptım. Şurada şuradaydı. Doğa süsünü vermek için. Şuradan camiye gidesim de var. Cami, cami, cami. Üçüncü şahıstan ilk tokadımızı yediğimiz camiler. Size minaresini gösterebilirim. Bu cami. O caminin dibinde işte. Bankacı amcamız. Hala Toros'a biniyor. Şimdi bile Toros'a gittiğini gördüm. Bizden çok çekti mi? Çok çekti. Çocukluğumuzda geldi. Futbolcu aşkımızı tattı. Şu duvar. Görüntü gitti mi bilmiyorum. Ne zamanla gittiğini de bilmiyorum. Şu duvar. Bizim kalemiz. Az top vurmadık. Mahallemiz böyle. Genel olarak. Zaten gelen sesten aldırmayın. Hayvan sesi her zaman gelir.
Hepimiz büyümeye de devam ediyoruz. Büyümenin sınırlarındayız. Ölmeye başladık. Bu video niye böyle bilmiyorum. Karamsar bir video. Ya da geçmiş özlem dolu. Siz seçin. Şu aradan bakabilirsiniz balkonda kim oturup oturmadığını. Hala boş olan bahçe, hala yarısı dolu olan bahçe. Yine teyze, beni hiç görmeyeceğim. Ama selam. Hala eğilip kalkıp iş yapabiliyorsun. Mutlu ol. Evet. Bu kimin kedisi acaba? Ben de beni satmak istiyor. Hadi bakalım. Tanıdık kedi mi? Değil. Gel pisi pisi. Gel pisi pisi. Buraya gelmemin nedeni bu bahçeyi göstermem. Eğer motor geçtiğimde, eğer bisikletle geçtiğimde şurada bir köpek olurdu. Reisim sürekli bizi darlardı. Artık herkesin kendine gelmesi gerekiyor. Şuradan kafamızı da yaslayıp bahçeye bakıyoruz. Necati amca. Ama Necati amca beni andı işte, o kadar bahsettik. Mustafa amca. Mustafa amca. İşte bu gördüğün topraklar bir gençliğin battığı yerdir. Evet. Videodaki son görünen reisimiz. <laughs> Tahlil yeteneğiyle yeni geldi Konya'dan. Göçünü tamamladı Ereğli'ye. Bu yaz Ereğli'de devam edecek. Videoyu hadi baş diye kapatıyorum. Hadi baş.